Evet arkadaşlar.
Hı.
Arkadaşım İhsan'a yaptım. Burgulu serpmesini getirdim teslim ettim. Şimdi ilk deneme atışını yapacak.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Baba seni tuttum.
Tamam oğlum.
Denize de daldım ya burnum akıyor.
Hadi bakalım İhsan. Buradan at lan şuradan.
Atacağım buradan atsam da buradan değil şu iskelenin açığından.
Ya şuradan at bir tane bir görelim. Belki burada balık. İskeleden düşmeyek de. Hah.
Bekle.
Hadi bakalım. İlk atış. İlk buluşma. Lan güneşe gitme. Açılış güzel. Gördün bak son son demine kadar açıldı.
Evet. Şimdi
Bekle otursun da bana lan.
oturdu oturdu hissediyorum ben çünkü. İpten alıyorum ben.
Batın otur.
Ben ipten alıyorum çünkü.
Batın gelme oğlum.
Ha.
Hadi bakalım.
Bak bu çocuk kalkmasın üzerinden. Bura tehlikeli ha.
Yani tamam baban da geldi ona bakar artık ya.
Aha.
Tıkırtı var mı?
Yok. Balık zaten tıkırtı yapmıyor. Balık sarı oldu muydu yatıyor içinde. Belli olmuyor.
Baba?
Babam.
Selamünaleyküm.
Sana da
Aleykümselam.
Aleyküm selam dayı.
Hoş geldin baba.
Hoş geldin.
Eyvallah hoş bulduk.
Hı hı.
Oğlum.
Sertliğimiz bu.
İyi hayırlı uğurlu olsun abi.
Şimdi şuradan bir defa daha atış, atış yapalım. Orası da güzel bir yer çünkü.
Hadi bakalım. Kur. Gel.
Erkek.
Video devam ediyor.
Erkek ne yaptın?
Ver elini baba.
Yavaş aman ha.
Baba.
Babam.
Burada
Dur.
Baba baba
Sağa kalkma dedim kalksın.
Ve
Hadi sen videoyu kesmedim ha. Videoyu kesmedim hadi. Şu bulana at. O şeyi düzelt. O bak. E, hah. Çok yaşa oğlum.
Görme çok güzel.
Hah.
Hı hı. Bu olduğu için atışı da kolaylaştırıyor.
Torbaları derin.
Biraz abanması da iyi oluyor yani. Abandırabiliyorum yani.
Hadi bakalım.
Hı.
Güzel düzenle. Düzenli yap.
Evet.
Neyse şu aşağıdan niye atmadın buraya gel.
Şimdi iyi bir atış şimdi.
Batın dur.
Şu malzemeleri çarpmasın.
Tamam.
En iyisi şuradan yapalım.
Hadi bakalım İhsan.
Oo.
Süper.
Bak sonuna kadar tam tıraşa kadar açık hali gördün mü?
Güzel. Serpmenin performansından çok memnunum. Gerçekten güzel. Yani dalışı e, diğer serpmeme göre biraz daha iyi iniyor. Bakalım şimdi çekeceğiz. Balık olursa evet, inşallah bakalım.
Hadi inşallah gelir ya. Az önce buradan bir atmaya 70 tane istavrit aldım.
Buradan.
He videoyu çekemedim ama
Tu, te, ba, ti,
serpmeye götürüyordu elimden.
Allah Allah.
He.
to,
Sıkı vurur. İstavrit sıkı vuruyor onlar. Kefal gibi değil.
He, serpmeye kaldırıyor.
Kefal tek tek vuruyor. O hepsi bir saldırıyor.
ba,
Serpmeye kaldırıyordu.
u, ba, t, ji, to.
Ev.
Sağlık olsun.
Tamam.
Kısmet açılır.
Adam boşumuş. Yoksa balık mutlaka olur yani.
Evet.
Yüzde yüz olur. Biraz daha yetiştirebilseydik gerçekten şurada sarı balık çok müthiş oluyor. Şu bulanıkların olduğu bölgede.
Tamamdır.
Hı hı.